Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Temmuz ayının on sekizi. İkinci sürgün yaş çay toplamasına başladık. Bugün itibariyle başlıyoruz. Dün biraz kesik çay kestik ama yani o yüz dört kilo kadar. Bugün başladık çaya. Çay güzel görünüyor. Birinci sürgünde soğuktan yanmıştı. Gerçi havalar şimdi serin ama yani çay güzel. Kotayı da güzel açtı Çaykur. beş yüz elliden. Tarihinin ilk ikinci sürgünü yüksek kota olarak tabi beş yüz elli. Önceden hep dört yüzden açardı. Tabi yüksek kotayı tuttuğu zaman günlük kontenjanda uygulamadı mı Çaykur, özeller yüksek fiyat alıyor. Bu da tabi vatandaşın iyiliği için güzel oluyor. Zaten ekonomik durumlar biraz sıkıntılı. İnsanlarımız biraz sıkıntıda. Bir nebze de olsa rahatlatır yani. Şimdi günlük kontenjan yüksek, e, düşük olsa özeller icabında dört liraya çay alacak. Ama şimdi altı lira elli kuruşa çay alıyor. İnşallah böyle devam eder. Artık devletimiz ne yaparsa bizim iyiliğimiz için yapar. İnşallah iyi bir kampanya süreci olur. Önümüz malum fındıkta var. Ağustos'un onlarında başlıyor. Ağustos'un onuna kadar çayı bitirmemiz gerekir. Evet, devam ediyoruz.
Teyze. Günaydın dayı. Kolay gelsin.
Sağ olasınız.
Sağ olun, günaydın.
Geç kaldınız bu sabah.
Olur mu, biz geleli bir saat oldu.
Eh, o zaman biz geç kaldık.
Siz geç kaldınız.
İlla ki.
Ha iyi çay var ha.
Bir...
İyi çaydır değil mi? İlk burayı mı toplamışsınız?
Burayı toplamıştık. Burayı güzel burası.
Ha güzel görünüyor.
Ee, neredesin sağ ol şey?
Hani bugün buraya gelmeyecek miydin?
Bugün değil dayı. <laughs> Bugün değil.
Yok, şaka diyorum zaten ya.
Yok yok geleceğim bir gün ama söz olsun da.
Yok yok.
Yok yok sağ olasın.
Sağ ol.
Yok yok geleceğim söz şeydir. Ama ya üçte yani kesin bu sürgün değil geleceğim ben.
Ha, ama gel yani şey, Yemeğe tabi.
Son siz son gitmeden bir sürgün daha toplayayım da sizinle.
Yemeğe gelirsin ya.
Ya ne yemeyesi da yemeye o öyle şey laf mı olur?
Nerede toplayacaksınız şimdi?
Şeydir. Son bırakacaksınız ya son bir sürgün daha toplayayım size bir gün daha.
İnşallah hayırlısı olsun bakalım.
Kamera çeki ya, bunları yayınlayacağım.
Ha neyi?
Kamera çekiyi diyorum, bunları yayınlayacağım.
Ana tövbe.
Niye dedim, sürpriz olurdu Şadiman'a. Ha? Ayşe diyecek ki bir saatte orayı mı kesmiş? Bir saatte orayı mı kesmişsiniz diyecek. İşin şakası öyle söyledim, bir saate kestik diye, hani öyle erken gelmişim deme amacıyla.
Arkadaşlar, birinci sürgün en son buradan bitirmiştik. Buradan başlıyoruz, burada bitiriyoruz. Nasip olursa bu sürgün de aynı olacak. Buradan başlıyoruz ve burada bitiriyoruz. Her şey baş, başladığı gibi bitiyor tabii, malum. Hayatta böyle. Bir gün başladığı gibi sona da erecektir. Rabbim hayırlı yaşamayı, hayırlı hayat sürmeyi nasip etsin ve yaşantımızı hayırlı ettiği gibi sonumuzu da hayırlı etsin inşallah. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun arkadaşlar.